Ağam kim bu toparlak çocuk?
Polisin arkadaşı.
Ha, Selo kim lan bu çocuk?
Ne bileyim ben ya. Ağam kim bu?
Ya Zeyno'yu köye getiren çocuk var ya, o işte.
Ha.
Hani Zeyno benim peşime İstanbul'a gelmişti.
Ha. Ha.
Onun yanına sığınmıştı.
Ha tamam ya. Şimdi hatırladım ya. Tamam.
Zeyno'mu bulursam bir tek onun sayesinde bulabilirim. Hadi gelin.
Ha, ağam.
Ne?
Bu polis bizi hapse falan atmaz değil mi?
Yok oğlum ne hapsi? Yürüyün hadi ya.
Hayır şimdi karlar vurmadan bizi hapse atarsa biraz ayıp olur da ondan. <laughs>
Ağam aslında Selo'nun hakkı yok değil, var.
Siz kalın burada. Ben gidiyorum. Karlar şimdi geçer.
Tamam olur.
Ağam gidiyor.
Karlar ne zaman geçecek acaba?
He. Dur lan.
Ya karlar geçmezse buradan?
Ulan oh! Başlayacağım karına. Ulan Selo, seni bebekken kim emzirdi Allah sen ya?
Ne diyorsun lan?
Anam mı yoksa bizim köydeki benekli sarı kız mı?
Oğlum ne diyorsun sen?
Yok hafif bir neklik sezeyim de sende.
Ulan bana inek deme vallahi halam gibi bile alamaz elimden seni.
Ulan, ulan bırak lan beni. Bırak, bırak lan.
Ha. Aa, omuzum, omuzum.
Ulan ağam gitmiş.
Oo, oo. Ne diyorsun lan sen?
Görünmüyor.
Şaka yapıyor lan, gelecek şimdi.
Ben de şaka yapıyor sandıydım. Bizi bırakıp gitmez sandıydım ben.
Gitmiş mi lan?
Yok paramız diyor, ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim ben. Gelecek yer de yok.
Gel şu tarafa bakalım. Gel gel hadi.
Hadi.
İyi de bunun sonu yok ki. Burayı ütülüyorum, burası buruşuyor ya. Dünyanın en zor işi bu herhalde. Ben de hep merak ederdim niye gazetelerin sarı sayfaları son ütücü ilanlarıyla dolu diye. Meğerse bundanmış. Adamlar bir süre sonra deliriyorlar tabii. Onu ütüle, bunu ütüle. Adı üstünde zaten son ütü. Film adı gibi. Son arzu. Son kahraman. Son ütü. Adam son ütüsünü yapıyor. Ondan sonra tamam abicim bu benim son ütüm diyor. İşini bırakıyor. <laughs> Ay, ay abicim ya. Akıllı adamın yapacağı iş mi bu ya? Şuna bak, yarım saattir ütülüyorum. Eskisinden daha buruşuk oldu ya. Son ütücü geldi işte. Evet Cem Bey. Çalın kapıyı. Bütün intikamımı bir kere de alacağım sizden. Cem.
Gazete... A-
Ah bak bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Öyle değil. Ah kapı, kapı, kapı. Allah kahretsin. Ee, şey anahtar, anahtarı aşağıdan bana getirseniz. Ablacığım, anahtar ya. Bir, bir, bu. Bir, Üf. Biz donpaça kaldık ya kapının önünde. Burası da Taksim Meydanı'na döndü anasını satayım.
Hepsi senin yüzünden.
Niye benim yüzümdenmiş?
Karı isteyeyim, karı isteyeyim diye yedin adamın başını. Al işte bırakıp gitti bizi. Kına yap bir tarafına.
Oğlum ben hemen demedim ki ya. Olursa bir ara dedim.
Yapma ya. Öyle mi dedin? Biz niye öyle duymadık peki?
Ya bak kurban. Burası İstanbul oğlum. Kurt kapanı. Kaparlar bizi. Ruhumuz bile duymaz vallahi. Bırakma elimi, tamam mı?
Tamam, ben seninkini bırakmayacağım. Sen de benimkini bırakma ama.
Tamam tamam. Nereye gideceğiz oğlum biz?
Şunlara bir soralım.
Ya biz bugün yeni geldik de buraya.
E hoş geldiniz.
Erkan abi gördünüz mü? Bunlar da görmemiş be.
Ne oluyor bunlara ya?
Ulan Selo. Ulan kurban. <laughs> Sizi başıma bela mı aldım yoksa iyi mi ettim bilmiyorum. Göreceğiz.
Biz ne yapacağız?
Mahvolduk ya.
Nereye gideceğiz ya?
Mahvolduk ya.
<laughs> Erkan!
Mahvolduk ya. Ya ya. Selo. Ağam şu tarafa gittiydi lan.
Erkan!
Gel biz de peşinden gidelim.
Bu tarafa mı? Hadi gidelim gel. Hala hala.
Ulan, ulan.
Az daha eziliyorduk lan. Erkan Erkan neredesin Erkan ya?
Erkan.
Ne oldu?
Erkan ağam.
Ödümüzü kopardın ağam ya.
Bizi bir başımıza kodun gitti sandık ağam.
Oh. He ya.
Ulan nereye gideceğim? Ben oturduğum yerden sizin salaklığınıza bakıyordum. Ne o? Buldunuz mu karıları?
Aramadık ya.
Aramadık ağam.
Bu elleriniz de böyle pek şık olmuş yani. Çok güzel olmuş.
Bırak lan elimi.
Ben ne yaptım biliyor musun lan?
Hadi kalkın yürüyün gidiyoruz.
Ağam sen gidince korktuk ya, ondan böyle el ele tutuştuk biz, anladın mı?
Anladım anladım.
Ondan yani.
Duymadınız mı beni?
Nereye gidiyoruz ağam?
Gidiyoruz dedim.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Zeyno'yu kurtarmaya. Hadi yürüyün.
Ben sana dedim.
Ne dedin lan, ne dedin?
Oğlum ne bileyim.
Başlamayın yine. Allah Allah. Yürü.
He, ver lan elini.
Lan bırak elimi ya.
Allah'ım yarabbim ya.
Hala tutuyor ya.
Allah'ım. Yürüyün lan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.